Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shiba Inu Coin'i inceleyeceğiz. Dostlarım, yaklaşık iki haftadır video atamıyordum. Bunun için kusura bakmayın. Hasta olduğumdan dolayı arkadaşlar bir süre, e, uzak kaldım. Sosyal medyadan vesaire bayağı bir uzak kaldım arkadaşlar. Çünkü, e, bu ara gerçekten çok büyük bir hastalık var. Yani salgın var diyebilirim arkadaşlar. Ben de bu salgına yakalandım. E, şu, şu an az çok kendime gelmeye başladım arkadaşlar. Ben de sizi videosuz bırakmamak için en azından, e, video çekmek istedim. Şimdi dostlar, Shiba Inu Coin için iki bin yirmi dört yılı içerisinde bir fiyat tahmini var. Bakalım Shiba Inu Coin iki bin yirmi dört yılı içerisinde nerelere gelecek, hangi seviyelere gelecek, neler yapacak, bunları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, haberimizin şu anda karşımıza açtık. İlk olarak Türkçe diline çevirelim arkadaşlar sayfayı. Shiba Inu iki bin yirmi dört için en cesur bir fiyat tahmini bulunmuş dostlar. Bakalım aşağı doğru indiğimiz zaman kripto para piyasaları iki bin yirmi dörtte olumlu bir notla başladı demiş arkadaşlar. Yani iki bin yirmi dörde girerken Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte, altcoin'lerin hafif hareketlenmesiyle birlikte gerçekten güzel bir seviyede başladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. E, Bitcoin E T F'lerin onaylanmasından sonra boğa sezonunun gelmesi de muhtemel arkadaşlar. Bakalım iki bin yirmi dört yılı içerisinde ne kadar olacakmış, bunu inceleyelim. Shiba'nın hamlesi kısmen yatırımcıların yeni yıla başlama hevesinin arttırdığını yansıtırken analistlerin iki bin yirmi dörde yönelik bir dizi yüksek tahminler, e, bulun, bulundurmuşlar arkadaşlar. Önümüzdeki on iki ay içinde token başına sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşacağına dair tahminler, e, varmış arkadaşlar. Burada bizlere bildirmişler. Yani sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşması için, e, gerçekten güzel bir yükseliş gerekiyor. Yani, e, sıfırları atması için arkadaşlar cidden güzel yükselişler bekli-, bekliyorlar sanırım iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Zaten iki bin yirmi dört yılı içerisinde de bir boğa hareketlenmesi, boğa ayaklanması, yani boğa sezonu dediğimiz bütün kripto paraların, e, yükselmesi arkadaşlar. Yani A T H seviyelerine geri gelmesi olabilir veya A T H seviyeleri kırması, yani, e, var olan, e, yükselişlerinin daha da üstüne çıkmasını bizlere bildirebilirler arkadaşlar. Shiba'nın sonunda sıfırları silerek sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşması bekleniyor. Evet dostlar, yani diyor ki bizlere sıfır nokta sıfır bir dolardan işlem göreceğine dair tahminler var. Ee, bakalım arkadaşlar, sizce nasıl olacak bu arada? Videoyu izle-, izliyorsanız, buraya kadar izlediyseniz sizce Shiba Inu Coin sıfır nokta sıfır bir dolar seviyelerine gelebilir mi? Mevcut durumunda ise arkadaşlar gerçekten bol sıfırlı bir token olduğunu halen daha bizlere gösteriyor. Shiba token başına bir kuruşa ulaşması için, yani diyor ki arkadaşlar bir kuruşa ulaşması için önemli bir ö-, önemli bir ölçüde artması gerekeceğini bizlere bildirmişler. Çoğu varlık için aşılmaz bir artış gibi görünebilir ancak hareketler şu ana kadar bu meme coin'in, e, genç yaşını tam tanımladı demiş arkadaşlar. Alt taraflar biraz boş yapıyor. O yüzden buraya kadar diyelim dostlarım. Sizce Shiba Inu Coin bu tahmine ulaşabilir mi? Yani sıfır virgül sıfır bir gibi seviyelere ulaşabilir mi?
Shiba Inu Coin uzun vadede bir dolar gibi seviyelere gelebilir mi arkadaşlar? Bunları da yorumlar kısmına bildirirsiniz. Gerçekten çok sevinirim dostlarım. İki haftadır dediğim gibi video atamıyordum arkadaşlar. Bugün video atmak istedim. Arada kötü konuştuysam, yani konuşamadıysam, tıkandıysam vesaire kusura bakmayın dostlar. Gerçekten şu an halen da boğazlarım acıyor. Yani burnum falan da birazcık tıkalı olduğu için sesim de garip geliyorsa arkadaşlar kusuruma bakmayın. Dediğim gibi hastalıktan dolayıdır. Ee, iki haftadır sizlere video çekemedim ama inşallah e, kendime geldiğim zaman, yani biraz düzeldiğim zaman arkadaşlar videolar her gün gelmeye devam edecek. Günlük bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da kendi görüşlerinizi bildirirseniz gerçekten çok sevinirim. Sizce Shiba Inu Coin bu belirtilen seviyelere ulaşabilir mi? Shiba Inu Coin hangi seviyelere gelebilir? Yani sizin tahminleriniz nedir? Shiba Inu Coin hakkında ne düşünüyorsunuz vesaire, bunları yorumlar kısmına bildirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir de incelememi istediğiniz tokenler var mı? Yani işte bu AVAX olur, farklı projeler olur, ne bileyim hani e, Dogecoin olur vesaire arkadaşlar, tamamen size kalmış. İncelememi istediğiniz farklı projeler, farklı tokenlerde bulunuyorsa bunları bildirirseniz gerçekten sevinirim. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.